Aa. Siz mi geldiniz arkadaşlar? Hoş geldiniz. Ben de Görkem. Bugün sizlerle birlikte Okyanus Adası çekiyoruz. Ve yanında Ege'cim var. Ege'cim var. Ege'm neredesin?
Evimdeyim.
Yanına geliyorum.
Tamam.
Geliyorum uşağım.
Tamam.
Arkadaşlar burada ben Karadenizli değilim. Akdenizliyim.
Allah ya sen nasıl
Uy. Ba. Bip bip park. Evet şöyle geç. Hop. Oyun çok kasıyor. Neyse. Yedik. Merhabalar.
Bunu niye ne?
Tövbe estağfurullah.
Usta, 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 usta istiyorum. Usta.
Ustam tipiniz biraz kayık çıktı.
Hı?
Neyse boşver.
Hay. Bir saniye.
Arkadaşlar ben bu bölümde e, ne yapacağımı hala çözemedim. Belki yepyeni bir yapı yapacağım. Belki yeni bir dükkan falan açmayı düşünüyorum.
Belki de dizi bir ev yapsam.
O senin fikrin ama.
Hatta ben size söyleyeyim, ben dizi ev yapsam.
Evet. Arkadaşlar ben ne yapacağımı hala bilemiyorum.
Arkadaşlar dörtimi yapsa de şeyden olması lazım. Ben de mesela şu anda şeyden yapıyorum. Dörtkem de yataktan yapmışlar. Ben de yataktan yapmışsam.
Evet, hayatta kalma yapacağız Ege, biliyoruz. Neyse. Arkadaşlar ben hala ne yapacağımı bilmiyorum. Belki bir yerleri keşfetmeye gidebilirim. Ne bileyim. Yeni bir köy arayışına çıkarım. Ne bileyim bileyim bir şeyler falan bulmaya çalışırım. Bugün keşif yapacağım sadece.
Ben size dörtkem, ben biraz maden iniyorum. Tüm- Benim için tas lazım.
Hı hı. Tamam, ben de o zaman keşif yapayım.
Tamam da sus.
Tamam. Arkadaşlar aslında ben bugün hem keşif falan yapmayacağım. Bugün yeni bir oyun kılığına gireceğim ve Ege'yi trolleyeceğim. Bu bayağı güzel bir troll olacak bence. Ama en güzeli ise bu haritanın yedek harita olması.
Aa, burada maden.
Yani be, yani bu adadakiler aslında kopyalanmış hali. Gerçek adada şu anda sunucularımdan birinde. Neyse. Ve ben bu adayı videonun sonunda patlatacağım. Ve Ege çok güzel trolleyeceğim. Hem, neyse. Şimdilik troll hazırlamak için eşyalarımı bir yerlere saklamam lazım. Neyse arkadaşlar bu güzel bir troll olacak. Çünkü arkadaşlar hatırlarsanız Ege kanalında beni trollemişti. Mutant moduyla. Ha, ve çok kötü trollenmiştim. Yavrum gitmişti. Rıfkı.
Rıfkı.
Görkem. Açmaya yarım saate gelir.
Bir dakika sesimi açayım. Efendim Ege.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya bugün yeni bir yer keşfetmeye gideceğim. Yeni köy falan.
Aa, okey. Ben de maden taşıyorum işte.
Öyle mi?
Hı hı.
Hmm.
Görkem bir de ne topladım. Sana da versem biraz sonra değil misin?
Okey.
Tamam.
Bütün zırhları şuraya koyayım. İşte. Arkadaşlar. Benim adım Görkem'se ben bu trollerin hepsinin intikamını söke söke yaparım. Skin değiştirme vakti. Şu soyunma odasına gireyim. Girdik mi? İşte. Ege'nin benim, benim hakkımda bilmediği bir tane skinim var. O skinimle yapacağım. Arkadaşlar işte bu benim ilk Minecraft skinim. Evet. Arkadaşlar şimdi skinime girdim. Ege'ye görünmeden başlangıç noktasına gitmem lazım.
Üf.
Başlangıç noktasını biliyorum.
Şimdi bir de fırın yapacağız.
Gidi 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 koş koş.
Elimde fırın yapıyorum. Evet, evet, evet. Tamam yeter, sen bana yeter. Yeter, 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 yeter. Evet.
Koş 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 koş. Şu anda Ege trollemek için çok güzel bir zaman.
Biraz tutun, tutmalıyım. Tamam, tamam, tamam. Hayır, zaten sesi anlatacağım.
Arkadaşlar ismimden ne yapabilirim diyorsanız ismimi değiştirmeyeceğim. Çünkü Ege benim ismimi hala mister Puzzles olarak biliyor. Yani Ege bu adı falan fark etmez herhalde değil mi? Ne? Arkadaşlar bana katılıyorsunuz değil mi? Şimdi gidiyorum.
Ben giderim madene hemen.
Üf, demin çalıştım ya. Nerede? Ortada bir şey var.
Arkadaşlar. Troll başlasın. Geri. Geri oyun geri gelsin.
Olsam ama ya nerede bu lazım ki? Hı, otuz dört tane tamam. Dört tane dört lazım.
Merhabalar, buralarda birileri var mı acaba?
Bakayım lan.
Merhabalar. Merhabalar. Buradaki yapıları kim yaptı?
Hay aman.
Merhabalar. Ha, ee, beni duyan falan var mı?
Var.
Bu ses de ne? Kimden geliyor bu ses?
Neredesin? Sen neredesin? Söyle diyorum.
Şey, hey, nasıl desem bir tane mavi bir şeyin önündeyim.
Gördüm, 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 gördüm.
Acaba?
Kimsin?
Abo! Ne setli biri var. Merhabalar şey, e, bir dakika yanıma mı geldiniz? Oyun çok sesi kasıyor da ben. Pardon. Merhabalar, benim adım Gökberk'ti. Gökberk.
Belli oluyor dört yapmışsın.
Ha, onu yanlışlıkla çeviri yanlışlıkla yaptı da özür dilerim.
Hmm. Niye derdin buraya?
Neyse.
Nasıl derdin?
Bu sunu sunucularda falan geziniyordum.
Nasıl derdin?
Karşıma böyle bir sunucu çıktı. Ben de bu sunucuya tıkladım da. Ben bu sunucuya ilk defa geliyorum. Bu sunucuda ne yapmam lazım?
Tanını yapman lazım. Ne bekliyorsun? Tasısan işte bizim de bir olsun işte.
Bizim gibi derken senden bir tane daha mı var?
Evet.
Var.
Daha tasımını daha istersen tasım göstereyim.
Sen ne? Olur, arkadaşının evi neresi?
Evet.
Şuradaki dev yapı mı?
Evet. Al. O evet.
Ben ağaç ev demedim. Şurada paratonerlerin olduğu ev.
O benim evim.
Vay. Evin Emirhan C T N'deki eve çok benziyor.
Evet. Onu istemek yaptım zaten.
Kim yaptı?
Ben daha tasım yaptı da ben tarıyorum.
Ha, arkadaşın çok iyi biri olmalı herhalde.
Evet, yapı satı yapar. Tamam.
Ha.
Restoranlar da iyi denir.
Peki arkadaşın şu an nerede?
At, bilmiyorum ben hiçbir şey söylemeden bilmiyorum.
Ya bu sunucuyu...
So, so.
Hı. Ben bir anda bu sunucuya geldim. Bu arada bu arkadaşınızın adı kim?
Diyemezsin lütfen diyesin olur mu?
Şey, ben bu evde kalsam olur mu birkaç günlüğüne?
Evden çıkar mısın?
Birkaç günlüğüne ben burada kalsam ne olur ki?
Olmazsa tasımın izin olması lazım. Daha benim evimde tanıştırsın.
Ya ben lütfen burada kalsam birkaç günlüğüne.
Bir saniye beklesene be. Beklesene be.
Arkadaşlar mesaj attım ona. Bak Ege ben başka bir köyde kalacağım diye. Bunu duyar artık.
Neden?
Neden yazdım? Yazdım. Arkadaşlar kanka köy kanka evime çok uzaklaştın. Adadan bayağı fazla uzaklaştın. Hem de o yüzden yazdım.
Tamam.
Ah yazdı. Bir, bir hafta Minecraft günü kadar gelemem. Bir Minecraft haftası kadar gelemem yazdım.
Tamam. Adını tam bilmediğim kişi.
Gökberk, Gökberk.
Dört işte biraz sayılar mısın? Tatlı sana bir şey olmaz.
Hmm, şey bu arada arkadaşınızın adı ne?
Belki.
Aa, o benim anaokulu arkadaşım.
Her neyse şimdi ben onu tartışamam.
Hı?
Ee, arkadaşım bir haftanı yapmış. Bu ev senin bir hafta bir hafta Minecraft'tan hafta bilsin. Ama eğer ama eğer bir bir yansın döneyim öldürürüm, anladın mı?
Yeah. Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz. Ben madendeyim. Bir sıkıntı olursa bana söylersin.
Hı hı. Tamam.
İstersen sana itirazı tanıtayım ayrıca sonra ben itirazı tanımasını istersin.
Yok hayır, arkadaşımı bana bir sunucuyla bütün sunucularındaki her yapısını anlatmıştı.
Tamam o zaman.
Herhalde bunda şey var. Okyanus heykeli falan var.
Evet. Temin mavi dedi, temin mavi dediğin şey o.
Apartman falan filan var. Ben başka bir şey sandım onu.
O.
Arkadaşlar şimdi siz chat'i kapattım.
Nereden tutuyor?
Arkadaşlar şu an Ege yedi bütün yemimi. Bütün yemi yedi. Şimdi arkadaşlar T N T patlatma vakti geldi. E, ama bilmediğim dur. Ama bilmediğimi söylemek lazım. Şimdi arkadaşlar ben başlangıçta ne derdim?
Ama sonra
Ben başlangıçta boşluk derdim.
bir tanesi bir eve diyeyim ya. Bir tanesi bir eve diyeyim.
Ben bir başlangıçta bir boşluk derdim. Ve nereyi patlatacağımı da çok iyi biliyorum arkadaşlar.
Aslında gerçekten dururken ben ama o tarafı inanıyorum.
Evet arkadaşlar.
Ama hiç inanmıyorum.
Nereyi patlatacağımı da çok iyi biliyorum. Biliyorsunuz Ege'nin bir tane ağaç farmı var. Ağaç farmını yok edeceğim. Bakalım Ege bunu çok sinirlenecek mi?
Şimdi bir suyu ısıtıp farmlarımı tanıt edeyim. Metal değişmiş istiyorum.
Şey merhabalar. Ee, Ege adlı oyuncu.
Neredesin ki?
Ben senin nerede olduğunu bilmiyorum.
Merhabalar.
Nerede olduğunu.
Şey, acaba bir şey soracaktım.
Sor.
Sizin hiç farmınız falan var mı?
Evet, daha göstereyim istersen.
Olur. Bu ada sizin adanız mı?
Bu arada evet.
Çok havalı.
Sor. Burası, burada hepsi benim falan.
Oy, hepsini ellerinle mi yaptın?
Bazılarını yaptık ama bazılarını bunu mesela ellerimiz yaptık bu demir farmını.
Hmm. Peki hiç te, hepsini sen mi yaptın?
Arkadaşım yardım etti derken arkadaşım etti.
Ay, arkadaşın çok yardımsever herhalde.
Hmm.
Peki onu seviyor musun?
Niye sevmiyorsun?
Hayır yani birçok arkadaş yalan söylüyor.
Ay bir şey sorayım mı? Ay bir şey sorayım mı? Sen, sen neden adaya derdin?
Evet.
Yani iki kişiyiz sonuçta. Daha çok kişinin arasına niye devam edin?
Ne yapayım ben de böyle. Yok hayır, ben genelde yalnızlığı seviyorum da.
O zaten niye aratılmadın?
Yok ya, ben fazla yalnızlık da sevmiyorum. İki, iki kişinin olduğu sunucuda kalmak benim için iyidir.
Hmm, tamam.
Ve bir şey soracağım.
Evet.
Burada T N T patlatmak yasak mı? Sade soruyorum.
Bunu,
Sade sordum.
bu soru mu? Aynı yerde yasaktır bazı ama burada
Çünkü benim bir tane arkadaşım vardı.
burada bir tane normal bir T N T patlat, se- hapis, hapishane yapılır sonra yatırır. Öyle diyeyim ben.
Arkadaşım burada bir hapishane olduğunu söylemişti bana.
Burada hapishane yatırır.
Varmış. Hatta bana yerini bile söylemişti.
Neyse söyler misin?
Gelin bir dakika. Yerini bana söylemişti. E, buranın altlarına bir yerlerde.
Hmm. Buranın.
Burada şalter olması lazımmış.
Nerede zaten?
Bir dakika, buralarda bir yerlerde bir şalter olması lazımmış.
Hı?
Anne buldum şalteri. Şalteri buldum bakın.
Hı?
İçi de açık.
Çekilsene be.
Gelin bakayım.
Bu ne lan? Nasıl inemiyorum ki. Nasıl inemiyor?
E, suyu kapatmak lazım. Taş gibi bir şeyiniz var mı?
Var.
Oraya kapatmanız lazım o zaman.
Sen sen burada. Ben sana bakayım.
Tamam.
Hmm.
Arkadaşlar patlatma zamanı geldi. Patlatma zamanı geldi. Patlatma zamanı geldi. Koş, koş, koş.
Burası nereye? Çabuk bu kesin bir şey yapsak.
Bak,
Çabuk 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 çabuk.
çabuk.
Uy.
Ne yapıyorsun sen orada? Ve bana niye yalan söyledin?
Hayır, gerçekten orada hapishane vardı. Gerçekten orada hapishane vardı.
Dört misin nesin?
Ne?
İnanmıyorum.
Ne?
Bu sonuçta hasta mısın kardeşim?
Abi vallahi billahi dedim. Orada hapishane var.
Tamam varsa var.
İstersen izleyici moda geç gör. İzleyici moda geç gör.
Tamam bana bir saniye varsa var. Tamam bana ne kardeşim. Arkadaşım yapmıştı. Ben seni serverda istemiyorum arkadaş, tamam mısın?
Ama arkadaşım istediğin zaman benim sunucuma girebilirsin demişti.
Benden öyle bir izin almadım. Benim, benden izin alması lazım. Tıpkı sana tuval veremez o.
Ama sunucu onunmuş.
Son ama be, benim de bu demeklerim var. Sadece son demekleri yok yani. Bana batarsan.
Demek öyle.
Evet. Hayır ben bu ama. Ne oldu?
Hayır bir şey ya.
Senin var ya.
Ee, bir şey oluyor.
Vuramıyorum da.
Anam. Ne oluyor?
Patlamazsın.
Hayır. Patlatacağım ben onu.
Hayır.
Hadi. Reklam girmese.
Hayır.
Patladı. İşte bu kara delik vakti.
Senin var ya sonsuz.
Kaç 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 kaç.
Sonsuz senin var ya.
<laughs> Arkadaşın ne? Arkadaşın sandığı da bayağı bolmuş.
Öyle ha.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç.
Bir saniye.
Allah.
Görkem.
Allah kaç.
Artık bana vuramazsın.
Kaç.
Bir şey patlatamazsın. Bitti.
Ne oluyor lan? Bir dakika, ne oluyor? <laughs> Allah kahretmesin. Dur.
Dur bakayım.
Efendim Allah. Allah.
Duracağım.
Ne oluyor?
Sata ha. Bekle oğlum bekle.
Hı. Bir dakika lan.
Görkem.
Ne oldu?
Her şey bitti, farkındasın değil mi?
Ne oldu? Bakayım arkaya.
Görkem.
Bir dakika, ne oldu?
Duracağım.
Abo, her yer patladı.
Duracağım.
Ege, söylemek istiyorum.
Duracağım.
Bu haritanın yedeği aslında.
Senin bir şey.
Haritanın yedeği bu, gerçek harita değil. Ne oluyor lan? <laughs> Haritadan çıktı arkadaşlar. Sunucudan çıktı. <laughs> Arkadaşlar ben böyle kısa bir troll olacağını bilmiyordum ama bence çok güzel troll yaptım. Abone olmayı unutmayınız.
Senin yapacağın öldüreyim ben.
Discord'dan hala çıkmamış. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.